Merhaba, hoş geldiniz. Bugün ne konuşacağız? Bugün para kadınlar için her şey mi konuşacağız? Kadınların bu parayla işi nedir? Sürekli para mı düşünüyorlar? Ama her zamanki hatırlatmam. Konuşmadan önce lütfen kanala abone olmayı, üye olmayı unutmayın. Bunlar benim için en büyük motivasyon kaynakları. Varlığınızı bilmek, yorumlarınız, beğenileriniz benim için gerçekten çok önemli. Hafta için çarşamba günleri yaptığımız Zoom toplantılarında da sizlerle tanışmayı hevesle bekliyorum. Peki para. Para kadınlar için, aslında insanlar için de sorulabilir ama erkeklerin jargonunda en net konuşulan şey zenginsen istediğin kadını elde edersin, değil mi? Parayı istediğin kadını elde etmek için kullanabileceğimiz inancı nereden oluştu? Nasıl herkes bu konuda hemfikir? Paranın kadınlarla ilgili olan netliği şuradan başlıyor aslında. İlkel dönemlerden. Kadın neyi arıyor? Kadının en büyük motivasyonu anne olmak. Anne olduğu zaman o doğurduğu çocuğu da yavrusunu da deyim yerindeyse koruması gerekiyor. Bunu eskiden nasıl yapabiliyordu? İlkel dönemlerde en güçlü erkeği seçerek, fiziksel gücü en yerinde olan erkeği seçiyordu. Rakiplerini çabuk eleyebilen. Niye? Çünkü o ona korunma duygusu da sağlayacak. Çocuğunu, yavrusunu da korumasını sağlayacaktı. O yüzden de fiziksel olarak en güçlü erkekler istedikleri kadınlarla birlikte olabiliyordu. Sonra evrilen dünyada ne hale geldi bu? Gücün sembolleri değişti. Fiziksel güç anlamını yitirdi. Artık gücü para, iktidar, ünvan simgeliyor. Ve kadın yine o ilkel duygularla kendisini de doğuracağı yavrusunu da en yoğun koruyacağını düşündüğü şey kişiye yöneliyor. En güçlüye, yani maddi olarak kendisini en rahat ettireceğini düşündüğü insana yöneliyor. Ama şu şu demek değil. Hiçbir ahlaki kriter olmadan, hiçbir beğeni kriteri olmadan paranız varsa istediğiniz her kadınla da birlikte olabilirsiniz değil. Yeterince iyi yetiştirilmiş, yeterince kendisine güvenen bir kadın sadece ve sadece paranız var diye sizinle birlikte olmaz. Bir kadının, güzel kadınlar işte paranın peşinden koşmakla ilgili daha çok itham ediliyorlar. Aslında burada şöyle bir şey var. Güzel kadınlar seçenekleri daha fazla. Niye? Erkeklerin tamamı onlarla birlikte olmak istediği için o seçenekler içinde belki de kendisini en rahat ettireceğini düşündüğü insanlarla birlikte olmayı seçebiliyor. O yüzden buradaki motivasyonu şu olduğunu unutmayın. Ona yeterince korunaklı bir hayat sağlamak, ona ve ileride olacak yavrularına güvende hissettirecek bir erkek olmak. O yüzden çok zengin olmayabilirsiniz, en lüks araçlara binmeyebilirsiniz ama karşıdaki kadına şu duyguyu sağlamanız lazım. Ben her şekilde senin bakımınla ilgili olan giderleri bir şekilde karşılarım, sana yeterim, çocuğumuza yeterim, seni güvende hissettiririm ve hep yanında olurum. Bu duyguyu verdiğiniz kadın güncel dönemde sizi hayatına alabilir. Alacaktır da. Aksi takdirde sadece ve sadece zenginsiniz, paranız var diye birlikte olan kadın gelecek sefer zaten daha fazla parası olan birine gidecektir. Bu sürdürülebilir bir ilişki olmayacaktır.
Ama motivasyonu size güven olan bir kadın hayatını sizinle devam ettirmeyi seçecektir. Peki bu kadınları nasıl ayrıştırabiliriz? Param olduğu için mi benimle birlikte? Cümleleri de çok sık kuruluyor. Bu kadınları ayrıştırma yöntemi parayla ilgili ne kadar konuşuyor, ne sıklıkta konuşuyor, hediyelerle ilgili neler söylüyor, kendisiyle ilgili bir şey istediği zaman bunu parayla ölçülebilir değerlerle ne kadar ifade ediyor. Siz maddi olarak bir şey sağlamadığınızda sizinle buluşmak, görüşmek istemiyor mu? Sizin genel hayatla ilgili iktidar gücünüz, ona ve sağlayacağınız diğer güçler olmamış olsaydı kesinlikle sizinle birlikte olmayacağı duygusuna, düşüncesine mi kapılıyorsunuz? Eğer bunlar varsa evet, o kadının peşinde olduğu tek şey aslında maddi çıkardır. Bu kadın da zaten iyi aile terbiyesi almamış, gerçekten kendini tanımamış ve sürekli daldan dala sadece maddi çıkarlar içinde peşinde koşacaktır. O yüzden sizinle birlikte olma motivasyonu bu olan bir kadınla ne kadar güzel de olsa, ne kadar seksi de olsa birlikte olmanız gelecek için güvende hissettirmeyecektir sizi. Ama birlikte olmak için onu ikna ederken sizi tanımaya çalışan, sizinle vakit geçirmeye çalışan, sizin zevklerinize saygı duyan, sizin çevrenize, ailenize ve arkadaşlarınızı seven ve saygı duyan, gerçekten kendiyle ilgili bir gelişme hedefi olan, kendiyle ilgili olmak istediği yere gidecek bir planı olan bir kadınsa, evet, o kadın için maddi olan şeyler içgüdüsel olarak önemli olabilir ama kendiyle ilgili bir dünyası ve hedefleri olan bir kadından asla ve asla zarar gelmeyecektir. O yüzden paranın kadın için önemli olduğu değil, ne kadar önemli olduğu, sizin ona gerçek anlamda sadakat ve güven duygusu verdiğinizde hala parayla ilgili kelimeleri sık kullanıp kullanmadığını gözlemlediğinizde o kadın için para her şey mi? Yoksa para evet önemli, kendi hayat konforu, çocuklarının geleceği için düşünüyor ama para benden beklentisini, sadece beklentisinin tamamı paradan ibaret değil duygusuna ulaşıyorsanız o kadınla birlikte olabilirsiniz. Bugünlük de bu kadar. Görüşmek üzere.